It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. When you're rolling the dice, turning dust to gold.
Lan. Amına koyayım bari. Sabah bırakın ya. Oğlum. Sabah sabah bari uyutaydınız ya.
Selim abi. Selim abi.
Bu kim lan?
Selim abi. Selim abi.
Kimdir o?
Abi selamlar. Ben Selim abiye bakmıştım ha.
Selim gelir birazdan.
Anladım. Abi otel kapalı dediler ama sen misafir misin, müşteri misin? Tanıyamadım.
Sen kimsin?
Ha sen beni tanımıyorsun tabii. Abi ben Zafer'in arkadaşıyım. Biz fırın market işletiyoruz da. Ben de öyle Selim abi de oradan şey yapıyorum. Otele malzeme getiriyorum yani. Otel kapalı bir de şey yapınca ben... Selim abi nerede abi?
O geldiğinde seni arar.
Arar da ben seni tanıyamadım abi tam.
Ben otelin sahibi gibiyim.
Otelin sahibi.
Heh.
Selim abi nerede abi tam olarak?
Ne iş yapıyordun?
Fırın abi, market dedim ya fırın. Hani ben getiriyorum, poşet getiriyorum. Bir de bir şey soracağım. Sahibi gibi nasıl oluyor abi? Ben tam onu şey yapamadım.
Onu anlatırım ben sana. Sen gel gel. Sen gel.
Hayırdır abi?
<laughs> Gel korkma gel. Gel. Geç otur şöyle.
Yok abi ben gideyim. Oturmayayım. Gideceğim zaten iş.
Otur otur. Gel gel. Gel sen otur gel. Korkma lan, soyunmuyorum. Giyiniyorum.
Yok abi ne korkacağım. Sen ne iş yapıyorsun abi normalde?
Dedim ya. Otelin sahibi gibiyim.
Abi otelin sahibi gibi nasıl oluyor? Allah'ını seveyim. Gözünü seveyim nasıl oluyor yani? Selim abi buranın sahibi. Ben yıllardır öyle biliyorum. Buraya malzeme getirdiğimden de oradan biliyorum yani. Seni de ilk defa gördüm bu arada.
Sen marketçi miydin?
Aynen abi market bizim de ben oğluyum.
He.
Sahip babam. Yani ben de orada malzeme getirip götürüyorum. Oradan biliyorum Selim abi. Zafer'in de arkadaşıyım ben.
He. Babanın malının üzerine kondun.
Öyle demeyelim abi.
Sen siparişlerimi al. Ben sana sipariş vereyim. Selim geldiğinde arasın seni. Bana sen ne ver biliyorsun? Getir.
Ne getireyim?
2 paket sigara.
Tamam yazayım ben onu da. Ne içiyorsun abi?
Uzun olsun, sorunsuz olsun.
Uzun sorunsuz.
Şu siyahlardan, ulan zaten şimdi hep tüm paketler siyah ya. Her iki paket sigara uzun.
Uzun iki paket sigara da abicim yani sigaranın adı var mı?
Hı.
Ne içiyorsun?
Fark etmez, uzun olsun, sorunsuz.
Abi bütün sigaralar uzun çoğu.
Getir sen kafana göre.
Sorunsuz.
Heh.
Tamam abi sorun.
Size çay var mı çay? Çay, simit, poğaça.
Abi çay ne gezer bizde ama simit poğaça var. Getireyim istiyorsan.
Çay yoksa ne yapayım ben? Sen bana soğuk içecek ver o zaman.
Soğuk içecek.
He.
Ne vereyim abi?
Ne bulursan.
Abi bizde bir sürü soğuk içecek var. Ha meyve suyu var, ondan sonra kola var, fanta var, bir sürü içecek var.
Sen hangisini seviyorsun?
Ha bana sorarsan ben meyve suyu falan içmiyorum. Ben başka bir şey içiyorum. Yani
Sen o içmediğinden getir o zaman.
olur abi. Bir sigara mı? İki paket miydi? İki paket sigara. Bir içecek. Simit poğaça.
Getir.
Tamam simit poğaça. Kaç tane getireyim abi?
İki tane.
Tek kişi misin?
Tek kişi.
Anladım abi. Tamam ben bunları getireyim. Gelirim şey yaparım.
İyi tamam hadi. Hadi.
Hı.
Getir onları.
Alır şey yapayım abi.